Merhabalar, ben ATM Makine'den Semih. Bugünkü ürünümüz ENERGY Lift marka tam akülü istif makinesi. Ürünümüzde 3 metre, 3.30 ve 3.5 metrelik modeller mevcuttur. 1.5 ton kaldırma kapasitesine sahiptir. Lityum akülü ve jel akülü modellerimiz de elimizde bulunmaktadır. Ürünümüz şifreli pilli modeldir. Ürünümüzü çalıştırmak için üstünde bulunan güç düğmesini kaldırıp ve belirlemiş olduğumuz şifreyi giriyoruz. Bu şifreli model size kullanıcı avantajı sağlar. Ürünümüzü üstünde bulunan mandallardan geri, ileri hareket ettirebilmekteyiz. Aynı şekilde üstünde bulunan kontrol kumandasından yukarı ve aşağıya şekilde hareket ettirebilmekteyiz. Ürünümüzde kaplumbağa modu mevcuttur. Bu mod bize ne gibi avantajlar sağlar? Hassas ürün taşırken dar bir alanda, çarpacağımız bir alanda daha yavaş hareket etmemizi sağlayacaktır. Onu da etkin hale getirebilmek için üstünde bulunan kaplumbağa düğmesine basmamız yeterli. Olası bir kaza durumunda kazayı önlemek adına ürünümüzde acil stop butonu bulunmaktadır. Olası bir sıkışma durumunda makineye temas halinde makine kendini ileri itecek ve kapatacaktır.